Ne kadar çok Suriyeli var P U B G oynayan ya. Siktiklerim gidin savaşın amına koyayım ülkenizde ya. Resimli alanı atlatmak gerekiyor. O mavi sisli bulut kurtarmıyor.
Rahat ol kanka.
Beni tam ikinci kata yapıştır.
Ne oldu lan bu direkt böyle aşağı düştü, değişik oldu. Ses var ayarımda. Adam kafasında gördüm. Hah, vurdular bizimkiler. Beni de vurdular kanka, bir zahmet. Hah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Geleceğim sana, geleceğim.
Acil önce beni gel, onu öldür, ondan sonra bana gel. Onu öldür ama. Hı. Evet, güzeliz. Güzeliz, hoşuz, sevgiliyiz.
Sakson mu çekiyor buna?
Ne alakası var ya? Oğlum ses var lan şurada. Son anda kaçtım ha. İçeride ses var.
Evin, evin içinde mi? Aynen gördüm.
He. Bana doğru bakıyor. Direkt çık öldür.
İçeride içeride. Mermim bitti lan, gir şuna. Gir, canaz canaz. Canaz. Beni kaldır.
Hadi bakayım. <laughs> Bu niye?
Oğlum lootluyorsun, ben de öyle yapacağım. Bak o adamları lootlamadan seni kaldırdım ben.
Kanka dur, kaldıra basıyor. F'e basıyorum. Bir şey oldu ya. Sakin ol. Adam geldi bizi öldürmeye. Önümde. Şuradan gelecek.
Vallahi iki saniye var. Oğlum Kar doksan sekizin şekli niye çıkmıyor lan?
Ne bileyim ben ya.
Siyah oldu bazı şeyler.
Bilmiyorum kanka.
Allah Allah. Gene bozuldu grafikler. Ne oluyor lan bu oyuna?
Hoca ne bileyim. Dört oyuncu diyor. Dördü biziz herhalde burada şu an.
Ee, o zaman lootlayın abi seriden.
Hızlıca şeye git kanka. Şu ortadaki şeye.
Ama şey niye bozuldu ya?
Ne lan o ortadaki şey?
Alaaddin'i çağırdım şu an.
Çağırınca ne oluyor?
İşte loot verecek. Hareketlere bak ya.
Oğlum sipsiyah lan bende her şey. Niye böyle oldu bu ya?
Ne bileyim ben be kankam ya. Gözünü seveyim ya. Bana
Aa, dürbünüm de sipsiyah. Gene bozuldu oyun.
bana şey lazım.
Oyun gene bozuldu.
Dürbün lazım bana.
Allah'ım sen sabır ver ya.
Burada bir düşman var desem inanır mısın?
İnanırım, niye inanmam?
Öldü.
Tamam da niye oyun tekrardan siyahladı? Bozulup bozulup duruyor.
Ben ne bileyim kanka. Tamam. Ee, iyiyiz, hoşuz, güzeliz ama <clears throat> düzeldi mi şimdi?
Bakacağız.
Lan adam var lan altımda. Artık yok.
Düzelmedi.
İdare et kanka ya.
Oyunun simgeleri öyle ama. Çimenlerde falan sıkıntı yok.
Bilemedim. Safe var bak ileride. Oraya doğru bir hareket edelim. Yani şey, drop düşmüş gibi duman var ya, oraya bakalım.
Eyvah! Yerlerde siyahlanmaya başladı. Ağaçlar.
Sen misin lan o arabayla giden? Karşıda da bir araba var.
Abi aa nişan alamıyorum Fırat.
Nasıl?
Vallahi nişan alamıyorum.
Aa çaldılar lan. Lan o kadar hasar verdim ben ona.
Abi bu em, şurada da bir adam görmüştüm az önce. dört x'te lag'dayım. iki x'te lag'da yok. Bu bug'a girmiyor.
Ulan. Ulan be. Bomba atıldı önüme ha. Birini aldım. Çatıda.
İşaretlemen lazım biraz.
Şu şu kay- orada. Lan.
İşaretle lan.
Şunun üstünde sanki gördüğüm gibi ama dikkat et. Yanlış görmüş de olabilirim de.
Ya niye bozuluyor ki Fırat yani bu simgeler bilmem neler durduk yere.
Ben ne bileyim kanka. İşte emülatör kanka, emülatör bug'lı. Normal yani. Adam normalde mobil oyunu sana burada bilgisayarda oynatıyor. Yani bu öyle kolay bir şey değil. Safe nerede? Burada. Biz iyi yerdeyiz.
üç x lazım. Bakayım o boklu mu? Ya da altı x. dört x olmuyor yani. Onun haricinde dört x verebilirim sana.
Yok kanka.
Kullanamıyorum.
Ee, altı kişi var.
Dördü biziz zaten.
iki kişi var. Nerede bu abi? Önümde bir yerde adam var ha bir tane.
Ne tarafta? İşaretle. İşaretle lan.
İşaretledim. Öldü. Onun da ilerisinde başka bir adam daha var. O da öldü. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yani kanka.